Herkese merhaba arkadaşlar, ben L G S hocanız. Dün yapılan bilim kurulu toplantısı sonrası Sağlık Bakanı Fahrettin Koca L G S sınavının yapılacağı gün bir sokağa çıkma kısıtlaması olacak mı sorusuna şöyle bir cevap vermişti.
Hem L G S hem Y K S ile ilgili her iki sınav için bilim kurulunun özellikle sınava giriş saatleri, başlangıç saatleri ve çıkış saatleri olmak üzere daha güvenilir bu sınava gelişlerini sağlamak üzere tedbir alınması gerektiğinde sokağa çıkma dahil olmak üzere o saatlerle ilgili bir önerisi oldu. Bununla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımıza bu öneriyi paylaştım. Cumhurbaşkanımız özellikle bu konuda hassasiyet gösterilmesi gerektiğini ve bu anlamda her iki sınavla ilgili giriş ve çıkışları ile ilgili güvenilir bir şekilde yapılması yönünde uygulamanın yapılmasını talimatını vermiş oldular.
Ve bugün İçişleri Bakanlığı'nın seksen bir ilin valiliğine gönderdiği genelge ile sokağa çıkma kısıtlamasının detayları belli oldu arkadaşlar. Buna göre yirmi Haziran Cumartesi günü saat dokuz buçuk ile on iki elli arasında yapılacak olan L G S sınavı öncesi ve sonrasında oluşabilecek yoğunluğu ve bulaşma riskini azaltmak, sınavın sorunsuz bir şekilde yapılmasını temin etmek amacıyla yirmi Haziran Cumartesi günü saat dokuz ile on beş saatleri arasında bazı istisnalar hariç sokağa çıkma yasağı ilan edilmiştir. Diğer bir tedbir ise gerek L G S gerek Y K S sınavlarına girecek adayların sınav binasına ulaşımlarının toplu taşıma ile sağlanması halinde kendilerinin yanı sıra bir yakını özel araçlarla gelmesi halinde araç sürücüsü ile birlikte bir yakını sokağa çıkma kısıtlamasına tabi olmayacak. Ayrıca L G S ve Y K S sınavlarının yapılacağı günlerde başta sınava girecek adaylar ve yakınları ile sınav görevlilerinin otobüs, minibüs, dolmuş, taksi ve benzeri şehir içi toplu ulaşımlarında herhangi bir aksama olmaması için belediyelerce gerekli tedbirler alınacak ve ihtiyaca göre sefer sayıları arttırılacaktır. Evet arkadaşlar, L G S sınavının yapılacağı gün ile ilgili alınan önlemler bu şekildedir. Herhangi bir değişiklik olduğu zaman yine sizlere hemen haberdar edeceğim arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın.